Bugünün figüranı ve başrol e, aktörler olan değerli esnaflarımız, çünkü ahilik haftasındayız. Öncelikle haftanın hayırlara vesile olmasını tüm esnaflarımıza, şehrimize, ülkemize ve insanlık alemine hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Tabii hayırlı bir cuma gününde yine bir hayırlı hizmet için buradayız. Emeği geçen herkese, başta Sayın Valimiz olmak üzere, özel idaremizin çok kıymetli çalışanlarına, restorasyonu yapan ustalara, bu mahalleyi zor şartlarda da olsa en son bugüne yetiştirmek üzere tertemiz yapan belediyemiz çalışanlarına, asfalt ve diğer hizmetleriyle beraber ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ecdat yadigarı eserleri korumak hepimizin boynunun borcu. Yapmak, restore etmek yetmiyor. Özellikle bunların gelecek nesillere aktarılması için temiz şekilde korunup zarar vermeden ömrünün uzatılması gerekiyor. Sayın Valim ve ekibimiz yaptı. E bundan sonra korumak mahallemize düşüyor. Muhtarın başta olmak üzere. Bugüne kadar şehrimize yaptıkları çok kıymetli hizmetler ve katkılar için muhtarımıza da ve tüm mahalle sakinlerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Birlikte olduğumuzda başaramayacağımız iş yok. Bugün o güzelliklerden birini yaşıyoruz. Bir kez daha esnaflarımızın aylık haftasını canı gönülden kutluyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.